Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda çözünürlük dengesi ile ilgili sorular çözeceğim. Hepinize başarılar dileyerek başlıyorum. Evet, e, bu arada sorularımızı Kimyanın K'sı adlı kitaptan çözüyoruz. Sayın Seyfettin Dal hocamızın hazırladığı bir kitap. Gerçekten çok güzel, hepinize tavsiye ederim. Evet, sorumuzda çözünürlük çarpımı bağıntısı verilmiş şeklinde olan bir tuz ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar K Ç Ç bağıntımızdan. E, biliyorsunuz çözünürlük çarpımı bağıntısı kimler için yazılırdı? Suda az çözünen tuzlar için. Dolayısıyla demek ki az çözünen bir katımız var ve bu katının neyinden bahsediyoruz? Dengesinden bahsediyoruz. Çözünme çökelme dengesinden. Şuradaki bağıntıdaki üsler bize neyi ifade ederdi? Bu iyonların katsayısını. Demek ki X iyonundan, X artı iyonundan katsayımız iki şeklinde bulunurken artı Y eksi iki iyonundan ise bir katsayısında bulunur diyoruz. Yani bu tuzun yapısında X iyonundan iki, Y iyonundan ise bir tane varsa formülümüzün ne olması lazım? X iki Y şeklinde olmuş olması lazım. O zaman formülü X Y ikidir demiş. Bu ne olur? Yanlış olur. Çözünme denklemi biraz önce yazdığımız şekil verilmiş gördüğünüz üzere. O zaman bu nedir? Doğrudur. Doymamış çözeltisinde çökme hızı çözünme hızına eşittir demiş. Az çözünen tuzların çözünme çökelme hızı ne zaman birbirine eşit olurdu? Katısıyla iyonları arasında denge kurulduğu zaman. E, denge kurulduğu zaman da maksimum çözünürlük gerçekleşirdi, değil mi? Yani doymuş olurdu çözelti. Dolayısıyla bu ifade doymamış çözelti için nedir? Yanlıştır diyoruz. Evet. Evet, diğer sorumuza baktık. Kalsiyum hidroksitin iki yüz mililitre doygun sulu çözeltisinde toplam altı çarpı on üzeri eksi altı mol iyon bulunduğuna göre aynı sıcaklıkta kalsiyum hidroksitin çözünürlük çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tuzun K Ç Ç'sini sorduğuna göre o zaman nedir? Bu bir katıdır ve çözünmesi nedir? Denge şeklindedir. Yani çözünme dengesini yazdığımız zaman o zaman bir kalsiyum iyonu ve iki de O H iyonu vardır diye yazar mıyız? Yani iyonlarımızın sayısı gördüğünüz gibi bir, iki oranında mı? bire iki ise yani N'e iki N oranındaysa o zaman bunların toplamı ne kadarmış diyor bize? altı çarpı on üzeri eksi altı molmuş. O zaman buradan N'in biz iki çarpı on üzeri eksi altı olduğunu, iki N'in de dört çarpı on üzeri eksi altı mol olduğunu bulmuş olur muyuz? Yani doygun çözeltisindeki iyonların molü bu kadar olursa, e bize çözeltinin hacmini de vermiş iki yüz mililitre diye. E ne yapıyorduk molariteyi bulurken litreyi çeviriyor muyduk hacmimizi sıfır virgül iki litre diye? O zaman bölü sıfır virgül iki bölü sıfır virgül iki litreden ne olmuş olur arkadaşlar? Burası on üzeri eksi beş molara iki çarpı on üzeri eksi beş molar şeklinde olmuş olur mu?
E bunlar doygun çözeltideki derişimler olduğuna göre e, dengeyi sağlayan değil mi derişimler olmuş olur. O zaman ne yapabiliriz? Bunları götürüp K Ç Ç'de yerine yazıp K Ç Ç'yi bulabiliriz. Ne yapıyoruz? Kalsiyum iyonları derişimi, kalsiyum iyonları derişimi çarpı O H iyonları derişiminin nesi diyorduk? Karesi mi diyorduk değil mi? Katsayı üs olarak yazıyorduk. Buradan on üzeri eksi beş çarpı iki çarpı on üzeri eksi beşin karesinden buradan dört çarpı on üzeri eksi on beş şeklinde bulmuş oluruz K Ç Ç'mizi. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Evet, T santigratta kalsiyum bromürün çözünürlük çarpımını vermiş bize. O zaman yirmi litre suya on gram kalsiyum bromür eklenirse kaç gramı çözünmeden kalır? Şimdi bize K Ç Ç verilmişse çözünürlüğü, yani çözünen maksimum molariteyi ya da çözünürlük verildiği zaman da K Ç Ç'yi bulabiliyorduk değil mi? O zaman K Ç Ç'yi biliyorsak buradan neyi bulalım? Doygun çözeltinin kaç molar olabileceğini bulalım. Evet, iyonlaşma denklemini yazdığımız zaman bir kalsiyum iyonuna karşılık iki brom iyonu çözeltiye verilir mi? Buradan arkadaşlar çözünürlük x kadar, x molar kadar olursa o zaman bundan x molar, bundan da iki x molar kadar ortamda bulunur mu? Götürüp K Ç Ç'de yerine yazıyorum. K Ç Ç eşittir kalsiyum iyonları derişimi x çarpı brom iyonları derişiminin nesi diyorum? Karesi diyorum. Yani iki x'in karesi diyorum. Eşittir dört çarpı on üzeri eksi dokuz ise buradan x değerimizi bulabilir miyiz? dört x küpten arkadaşlar x eşittir ne çıkar buradan? on üzeri eksi üç molar çıkar. Yani doygun çözeltimizin derişimi ne kadar olmalı? on üzeri eksi üç molar olmalı. Peki bizim elimizde ne kadar? yirmi litre su var değil mi? O zaman yirmi litrede acaba maksimum kaç mol ve kaç gram çözünür onu bulabilir miyiz? Hemen molarite eşittir N bölü V formülünden götürüp yerine yazıyoruz. on üzeri eksi üç molar olursa, hacmimiz de yirmi litre olursa buradan N eşittir iki çarpı on üzeri eksi iki mol çözünmüş olur mu? Peki bu maddemizin emasını vermiş bize iki yüz diye değil mi? Çarpı iki yüzden buradan kaç gram olduğunu buluruz? dört gram olduğunu bulur muyuz arkadaşlar? Yani en fazla ne kadar çözünebilir? dört gram çözünebilir. Peki bize kaç gram vermiş? on gram vermiş. on gramın dört gramı çözünürse o zaman altı gramı ne olur? Çözünmeden kalmış olur diye düşünürüz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar diğer sorumuzla. Demir üç hidroksitin belirli bir sıcaklıkta çözünürlük çarpımı verilmiş bize. Buna göre aynı sıcaklıkta hazırlanan on litre doygun çözeltide kaç mol O H iyonu bulunur? Yine bize K Ç Ç verilmişse arkadaşlar neyi bulabiliriz? Çözünen maksimum derişimi bulabiliriz değil mi? Ha, tabii burada bileşiğin adından neyi yazabilmemiz lazım? Bileşiğin formülünü yazabilmemiz lazım.
Bileşik formülü yazılırken demir üç hidroksit demiş. Demir üç demek arkadaşlar demirin artı üç yüklü olması. Hidroksitin ise biz O H eksi şeklinde olduğunu bilmek zorundayız. Ve bu iki iyon arasında oluşan bileşiğin formülünün F O H üç şeklinde olduğunu çıkarabilmemiz lazım. Hemen yazalım. F O H üçün katısının çözünme çökelme dengesinde bulunan iyonların sayısı ne olur? Bakın bire üç oranında. Bir demir iyonuna karşılık üç hidroksit iyonu bulunur değil mi? Yazdık denklemimizi. Çözünürlük ne kadar olsun? Çözünen maksimum derişimimiz x molar olsun diyelim. O zaman bundan x, bundan da üç x molar olur mu? Hemen götürüp bunları K Ç Ç'de yerine yazalım. F iyonları derişimi x çarpı O H iyonları derişiminin nesi diyorum arkadaşlar? Katsayı üs olarak yazıyorum, küpü. üç x'in küpü şeklinde yazdık. Buradan kaç olur arkadaşlar? yirmi yedi x üzeri dört mü olur? Eşittir K Ç Ç değerimiz yirmi yedi çarpı on üzeri eksi yirmi dört olarak verilmiş mi? Buradan x değerini ne bulmuş oluruz arkadaşlar? X eşittir on üzeri eksi altı molar olarak buluruz. Peki bize neyi soruyor? O H iyonlarının on litredeki nesini, molünü soruyor. Peki O H iyonlarımız ne kadardı? Bu çözeltide üç x'ti. O zaman üç x eşittir ne olur? üç çarpı on üzeri eksi altı molar olur mu? Hemen yine molarite eşittir N bölü V formülünde götürüp yerine yazalım. üç çarpı on üzeri eksi altı molar. N bölü hacmimizi ne kadar alacağız? on litre alacağız. Buradan N eşittir kaç olmuş olur arkadaşlar? üç çarpı on üzeri eksi beş mol olmuş olur diyoruz. Evet. Evet, diğer sorumuza bakalım. Kalsiyum sülfat tuzunun belirli bir sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı K Ç Ç'si verilmiş. Buna göre aynı sıcaklıkta hazırlanan on üzeri eksi dört molar yirmi litre kalsiyum sülfat çözeltisini doygun hale getirebilmek için en az kaç mol kalsiyum sülfat eklenmelidir demiş. Evet. Şimdi yine burada çözünen maksimum derişimi K Ç Ç'den bulabiliriz değil mi? Çözünürlüğü değil mi? Çözünen maksimum derişimi biz ne diyoruz? Çözünürlük diyoruz. Evet, dengemizi yazalım. Bir kalsiyum ve bir de sülfat iyonu var mı? Bakın yüklerini hatırlayamamış olmamız sıkıntı oluşturmaz burada. Şurada iyonların sayısının birebir, katsayılarının birebir olduğunu bilmemiz bizim soruyu çözmemiz için aslında yeterli. Evet, bakıyorum çözünürlüğüne yine x diyelim. Bundan x, bundan da x kadar olur mu? Götürüp K Ç Ç'de yerine yazalım. Kalsiyum iyonları derişimi x çarpı sülfat iyonları derişimi x eşittir x kareden. Ne kadarmış K Ç Ç değerimiz? dokuz çarpı on üzeri eksiymiş. Eksi sekizmiş. Buradan x eşittir ne bulunur? üç çarpı on üzeri eksi dört molar bulunur mu? Yani doygun çözeltinin derişimi ne kadar olabiliyor arkadaşlar? üç çarpı on üzeri eksi dört molar olabiliyor.
Peki yirmi litre olabilmesi, yirmi litrelik bir çözeltinin doygun olabilmesi için acaba kaç mol çözünmüş olması lazım diye doygun çözelti için ne yapalım arkadaşlar? Çözünen molü bulalım yirmi litre için, değil mi? Doygun çözelti için molarite eşittir N bölü V formülde götürüp yerine yazalım. üç çarpı on üzeri eksi dört eşittir N bölü yirmi litreden buradan N eşittir arkadaşlar kaç olur? altı çarpı on üzeri eksi üç mol olur, değil mi? Evet. Maksimum çözünecek mol miktarı yirmi litre için nedir? Bu kadardır, değil mi? Peki bizim elimizde bakın kaç mol çözülmüş olarak var. Buradan hemen yine molarite eşittir N bölü V formülünden götürüp işlemimizi yaparsak on üzeri eksi dört eşittir N bölü yirmiden. Buradan iki çarpı on üzeri eksi üç mol çözülmüş olarak bulunuyor muymuş, değil mi? E, doygun olabilmesi için altı çarpı on üzeri eksi üç mol olması gerekiyor. O zaman altı çarpı on üzeri eksi üç mol olabilmesi için iki çarpı on üzeri eksi üç molün üzerine dört çarpı on üzeri eksi üç mol daha eklemiş olmamız gerekir mi arkadaşlar, değil mi? Evet. Cevabımız bu durumda dört çarpı on üzeri eksi üç mol olur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet, çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. Bakın grafikleri nasıl yorumlamamız gerekiyor. X Y iki tuzu için sıcaklık arttıkça çözünürlük değerimiz gördüğünüz gibi ne oluyor grafikten? Artıyor, azalıyor pardon. Yani azalıyor olması bu maddenin çözünmesinin egzotermik olduğunu ifade eder. Yani sıcaklık arttıkça çözünen bir madde olsaydı endotermik diyecektik ya. Ama bu sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalan bir madde olduğu için egzotermik olarak çözünür diyeceğiz. O zaman X Y iki katısının sudaki çözünme denkleminde bir X, iki de Y iyonu şeklinde ve ısı gördüğünüz gibi ne tarafta? Ürünler tarafında, yani egzotermik, değil mi? O zaman nedir diyoruz arkadaşlar? Bu çözünme denklemi doğru olabilir bu şekliyle. yirmi beş santigrat derecedeki K Ç Ç değeri kırk santigrattakinden büyüktür. K sabitinin değerini sadece ne değiştirirdi? Sıcaklık değiştirirdi. Hemen bakalım. Isı bu tarafta. Sıcaklık arttırılırsa denge ne tarafı kayar arkadaşlar? Girenlere kayar mı? E ne diyorduk biz? Sıcaklık arttıkça denge girenlere kayıyorsa K sabitinin değeri azalır. Ama ürünlere kayıyorsa da K sabitinin değeri artardı. E o zaman bu durumda K sabitinin değerinin azalmış olması lazım, değil mi? Denge girenlere kaydığından dolayı. O zaman kırk derecedeki K Ç Ç değerimiz ne olur? Daha küçük olur, değil mi? yirmi beş derecedeki kırk derecedekinden nedir? Daha büyüktür diyeceğiz. Doygun çözelti ısıtılırsa çökelme olur. Bakın ısıttığımız zaman, sıcaklığı arttırdığımız zaman denge girenlere kayıyor demek ne demektir? Bakın arkadaşlar, katı oluşuyor demektir. Yani çökme olacak demektir, değil mi? Evet, çökelme olur ifadesi doğru. Eğer denge ürünlere kaymış olsaydı da o zaman ne olacaktı? Bir miktar daha katı çözünecek ve iyonlarına, değil mi, dönüşecekti. Yani buradaki iyonların derişimi artacaktı diyecektik, değil mi? Evet. Dolayısıyla her üç ifade de nedir? Doğrudur diyoruz.
Evet, bakalım. sıfır virgül bir molar kalsiyum nitrat çözeltisindeki kalsiyum florür tuzunun çözünürlüğü on üzeri eksi yedi molardır. Buna göre aynı sıcaklıkta kalsiyum florürün çözünürlük çarpımı kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, burada kalsiyum florür yalnız başına değil, ne ile birlikte kendisiyle ortak iyon içeren değil mi arkadaşlar, başka bir tuzun çözeltisiyle beraber. Ha, bu tip sorularda ne yapacağız? Ortak iyon etkisi üzerinden soruyu düşünüp çözeceğiz değil mi? Her zaman az çözünen tuzumuzun dengesini yazacağız. Kalsiyum florür bizim K Ç Ç'si sorulan tuz değil mi? Yani az çözünen dengesi olan tuz bu tuz. Diğer tuzumuz suda iyi, iyi çözünen bir tuzdur. Nitratlı bileşikler suda iyi çözünür. Unutmuyoruz bunu. Evet, kalsiyum ve iki de flor iyonu şeklinde iyonlaşır mı? Heh. Şimdi arkadaşlar ortamda bakın kalsiyum iyonu zaten sıfır virgül bir molar var. Bundan ortamda sıfır virgül bir molar varken bu iyonun, ortak iyonun etkisinden dolayı kalsiyum florürden ne kadar çözünebilmiş? on üzeri eksi yedi molar ancak çözünebilmiş. O zaman on üzeri eksi yedi molar çözünürse biz ne diyorduk? Az çözünen tuzların çözünen kısmı değil mi? Çözünen kısmı iyonlarına ayrışır. O zaman on üzeri eksi yedi molar bundan ve iki çarpı on üzeri eksi yedi molar da bundan oluşturarak dengeyi sağlar mı bu şekliyle? Yani dengede bakın arkadaşlar, ortamdaki iyonlar sıfır virgül bir artı on üzeri eksi yedi molar kalsiyum, iki çarpı on üzeri eksi yedi molar da ne olur? Flor iyonu olur. Her zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar, az çözünen tuzların çözünmesinden gelen miktar ortamdaki ortak iyonun yanında nedir? Çok küçük bir değerdir. O yüzden toplama çıkarma işlemlerinde bu değeri ne yaparız? Hep ihmal ederiz. O zaman bu değeri ihmal ettiğimizde sadece sıfır virgül bir molarmış gibi düşünürüz. Evet. Buradan hemen işlem yaparsak arkadaşlar, şöyle bir kağıt alayım. Evet, götürüp K Ç Ç'de ne yapalım? Yerine yazalım arkadaşlar. K Ç Ç eşittir diyoruz. Kalsiyum iyonları derişimi sıfır virgül bir çarpı flor iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi yedinin katsayıyı ne yapıyorduk? Üs olarak yazıyorduk. Karesi şeklinde yazdık mı arkadaşlar? E buradan işlem yaparsak kaç olur? dört çarpı on üzeri eksi on dört ve on üzeri eksi on beş şeklinde bulmuş oluruz. Evet. E, dikkat ediyoruz, bakın burada ortak iyonun bulunması K Ç Ç değerini ne yapmaz? Değiştirmez değil mi? Sadece sıcaklık K Ç Ç değerini değiştirir. Evet, diğer sorumuza devam ediyorum. Evet, sıfır virgül sıfır iki molar kurşun iki nitrat çözeltisinin iki yüz mililitresinde en fazla iki çarpı on üzeri eksi sekiz mol kurşun iki klorür çözünebilmektedir. O zaman bu tuzun çözünürlük çarpımı nedir demiş. Şimdi yine K Ç Ç'si sorulan tuz üzerinden dengemizi yazmamız lazım. P B C L ikinin çözünme, evet, iyonlaşma denklemini yazdık. bir kurşun iki klor iyonu şeklinde. Evet.
Ortamda bakın kurşun iyonlarından zaten var. sıfır virgül sıfır iki molar ortak iyonun bulunduğu bir ortam değil mi? Evet. Ne yapacağız? Ortak iyonun miktarını burada tabii ki düşüneceğiz ilave olarak. Evet. İşte bu varken ortamda kurşun iki klorür iki yüz mililitrelik bu çözeltide ne kadar mol çözünebiliyormuş en fazla? Bu kadar. En fazla bu kadar. Yani bu bizim çözünürlük değerimiz olur bakın. En fazla çözünebilen miktar bizim çözünürlüğümüzdür. Değil mi? Yani iyonlarına ayrışan kısımdır. Evet. O zaman hemen molaritesini bulalım. iki çarpı on üzeri eksi sekiz mol bölü sıfır virgül iki litreden buradan kaç olur arkadaşlar? on üzeri eksi yedi molar olur mu? Demek ki on üzeri eksi yedi moları çözünebiliyormuş. O zaman iyonlarının da katsayı ölçüsünde düşündüğümüzde on üzeri eksi yediye iki çarpı on üzeri eksi yedi şeklinde olduğunu düşünür müyüz? Ve dengeye geldiğimizde sıfır virgül sıfır iki artı on üzeri eksi yedi bundan, iki çarpı on üzeri eksi yedi molar da bundan olur. Yine ne yapıyorum? Şurada az çözünen kısımdan gelen değeri ihmal ediyorum değil mi? Yani bu değeri sadece sıfır virgül sıfır iki olarak alıyorum. Hemen K Ç Ç'de götürüp yerine yazalım. Kurşun iyonları derişimi sıfır virgül sıfır iki çarpı klor iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi yedinin nesi diyorum arkadaşlar? Karesi diyorum. Buradan dört çarpı çarpı ikiden burada sekiz geldi. sekiz çarpı on üzeri eksi on dört, on üzeri eksi on altı şeklinde ne yaparız? Bulmuş oluruz. Evet. <clears throat> Evet, ortak iyon soruları arkadaşlar farkındaysanız hep aynı mantıkla gidiyor. Evet. Bir başka soruyla devam edelim. sıfır virgül sıfır bir molar on litre sodyum bromür çözeltisinde bakın en fazla dört çarpı on üzeri eksi altı gram kalsiyum bromür çözünebilmektedir. Buna göre aynı sıcaklıkta kalsiyum bromürün çözünürlük çarpımı kaçtır? Sadece burada verilen değerler arkadaşlar birim olarak farklı verilmiş. Ne yapacağız? Aynı yoldan gideceğiz. Ha, elimizde kimin kalsiyum, kalsiyum bromürün K Ç Ç'sini sorduğuna göre o zaman ne yapıyoruz? Onun dengesi var diye düşünüyoruz. Evet, dengesini yazdık. Ha, ortamda bakın ortak iyon olarak bu dengeyi değil mi? Dengede yeri alacak olan hangi iyonumuz var? Brom iyonumuz var. Ve brom iyonumuzun derişimi ne kadar? sıfır virgül sıfır bir molar diye yazdık altına. Ha, şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Bir de bu tuzumuz bunun içerisinde ne kadar çözünmüş onu vermiş ama gram olarak vermiş. Ne yapıyoruz? Çözünen molariteyi bulmamız gerekiyor. Hemen gramdan ne yapalım? M I'yi de vermiş. Molü bulalım mı? Bölü iki yüzden eşittir ne olur arkadaşlar? Buradan iki çarpı on üzeri eksi dört mol olur mu?
Ha, molü bulduk. Bir de hacmi vermiş bize on litre diye molariteyi de bulalım. Bölü on litre dediğimizde de buradan iki çarpı on üzeri eksi beş molar olarak bulur muyuz arkadaşlar? Evet. Demek ki iki çarpı on üzeri eksi beş molar kadar çözünebiliyormuş. En fazla oluşturabileceği derişim bu kadar oluyormuş. O zaman bundan da iki çarpı on üzeri eksi beş, bundan da bire iki oranında olduğuna göre dört çarpı on üzeri eksi beş şeklinde oluşturur mu? Evet. Dengede bundan iki çarpı on üzeri eksi beş, bundan da sıfır sıfır bir artı dört çarpı on üzeri eksi beş olur. Ama bu değeri ne yapıyoruz yine? Bu değerin yanında küçük olduğu için her zaman ihmal ediyoruz. Ve buranın değerini ne aldık? sıfır sıfır bir aldık. Hemen götürüyorum K Ç Ç'de tekrar yerine yazıyorum. Kalsiyum iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı arkadaşlar brom iyonları derişimi sıfır virgül sıfır birin nesi? Karesi mi diyorum? Evet, buradan ne çıkar? iki çarpı on üzeri eksi beş, on üzeri eksi iki de buradan geldi. on üzeri eksi dört de buradan geldi. iki çarpı on üzeri eksi dokuz olarak mı buluruz? Evet, işlem hatası yapmamışızdır inşallah. Evet. Evet, devam edelim arkadaşlar. Farklı soru tipleriyle. Evet, bir de tersten arkadaşlar çözü sorulabilecek şu tip sorular var. Gümüş bromür, gümüş bromür tuzunun saf sudaki çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi beş molardır. Evet, saf suda bu kadar az çözünüyor bakın değil mi? Çözünürlük molaritesi çok düşük. Bu az çözünen bir tuz. Buna göre aynı sıcaklıkta gümüş bromür tuzunun sıfır sıfır dört molar sodyum bromür çözeltisindeki çözünürlüğü acaba kaç molar bölü litredir diye sormuş. Şimdi bakın ortak iyonun olması ne yapmaz arkadaşlar? K Ç Ç değerini değiştirmez dedik değil mi? Şimdi o zaman ben bu A G B R tuzunun saf sudaki çözünürlüğünü vermiş ya, buradan K Ç Ç'sini bulabilirim değil mi? Hemen dengesini yazıyorum. A G B R'nin dengesini yazdım. A G artı B R'den değil mi? Saf suda ne kadar çözünüyormuş? iki çarpı on üzeri eksi beş. O zaman iki çarpı on üzeri eksi beş gümüş, iki çarpı on üzeri eksi beş molarda brom iyonu oluşturur mu? Buradan K Ç Ç'de götürüp yerine yazarsak bu çarpı buradan dört çarpı on üzeri eksi on olarak bulur muyuz K Ç Ç değerimiz? Evet. Bu değerimiz sabit bakın. Şimdi tekrar A G B R ne yapalım, dengesini yazalım. Şimdi ortak iyonla beraber ne yapacağız? Farklı bir çözünürlük değeri bulacağız. Ortamda diyor ki arkadaşlar sıfır sıfır dört molar N A B R var. Bakın N A B R'den dolayı ortama ortak iyon olarak ne sağlanır? Brom iyonu sağlanır. sıfır sıfır dört molarda kaç bir brom olduğuna göre sıfır sıfır dört molarda brom iyonu var mıdır? Değil mi bu çözeltide?
Ha, bu brom iyonu ne yapacak? Bu dengeye katkı sağlayacak. Yazdık onu. Ha, bu varken artık gümüş bromürden sudaki şu çözünen miktar kadar çözünemez. Ortak iyon çözünürlüğü ne yapar? Azaltır. Yani bu değerden daha küçük bir değer kadar çözünecek. İşte o değere de ne diyelim biz? X diyelim. X kadar çözülmüş olsun. O zaman bundan X ve bundan da X kadar ortama sağlar mı? Ha, o zaman iyonlarımızın derişimi X sıfır sıfır dört artı X şeklinde olur mu? Yine bu X değeri bakın. Değeri bilsek de bilmesek de sonuçta bu değer az bir değer olduğu için ne yapıyorum? Yine toplama işleminde ihmal ediyorum. Ve götürüp K Ç Ç'de tekrar bu değerleri yerine yazacağım. Ha, gümüş iyonları X kadarmış. Brom iyonları sıfır virgül sıfır dört değil mi? Şu değeri ihmal ettiğimiz zaman sıfır sıfır dört. K Ç Ç değerimiz ne olmayacak dedik? Değişmeyecek dedik. dört çarpı on üzeri eksi on olursa o zaman buradan arkadaşlar x'i bulabiliriz değil mi? X eşittir buradan kaç olur? on üzeri eksi sekiz. Bakın iki çarpı on üzeri eksi beşten ne oldu? Daha küçük bir değer olmuş oldu diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.